Divamız zevkine göre güzel bir şeyler buldu mu hayatta kaçırmaz. Hemen alır. Bir kumaşçıyı ziyaret eden Bülent Hanım galiba yine güzel bir şeyler bulmuş gibi. Çeşit çeşit kumaşın içinde kaybolmamak mümkün değil.
This is green, green uh, gold. I want this.
You don't like
I want soft.
Bir şey söyleyeyim mi Bülent Hanım? Üzerinizde çok şık durdu o. Çok yakıştı size. Vietnam'ın doğasına doyamayan Safiye Hanım, Banu Hanım ve Faik Bey spordan sonra da kamp yapmaya karar veriyorlar. Malzemelerini hazırlayıp atıveriyorlar kendilerini yeşilliklere.
Arkadaşlar, şimdi bugün buraya geldik.
Evet.
Burada güzel bir kamp yapalım. Ben size bir mangal yakayım.
Tamam.
Et met pişirelim.
Oh yaşasın.
Akşam burada kalalım. Bülent Ersoy da çatlasın otelde.
Ay süper.
Tamam mı?
Evet ya, o da gelemedi bir türlü.
Harika.
He.
Ama nasıl geçecek bu ağzımdan?
He?
Vallahi ben pijamalarımı aldım.
Ya nasıl geçecek?
Ben de yanında pijamalarım.
Onunla. Oh.
Gelin.
Oh sırtımda.
Gelin.
Kamp yapmaya karar verdik. Kamp güzel oldu. Ben çok seviyorum doğada. Mis gibi bir hava, mis gibi. Vietnam zaten muhteşem bir ülke. Yeşillikler içinde.
Burcu'yla Bülent Hanım yani diyorsun çatlasın mı? Çatlamaz.
Oh.
İkisi de rahat rahat otelde
Size bir şey söyleyeyim mi?
Onlar otelde, biz biz temiz
Siz
dinleniyorlar.
havadayız. Oh mis gibi.
he?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
De, değil mi bak?
Bu Vietnam'ın ormanları ne kadar böyle.
Güzel.
Allah'ım Allah'ım çok güzel ya.
Çok güzel değil mi?
He. Niye bizim memleketin ormanlarında ne var?
Tabii. Ya bizim bizim ülkemiz başka hayatım.
Bizim de yani Allah için başka.
On numara vallahi bizimkiler de.
Yok yok vallahi. Vietnam'ın doğal ortamı bunu ça- çağrıştırdı. Bunu istedi. Hadi biz böyle bir şey yapalım mı? Yapalım dedik. Aklımıza ne geldiyse yaptık. Kampı nereye kuralım?
Şu yukarıdaki boşluğa kuralım. Üstteki boşluğa.
Yukarıda düz ayak. Ha.
Oraya. Şuradan çıkalım gelin.
O ağaçlıklı yere değil mi? Orası çok güzel.
Gelin.
Ay Faik, yılanlar falan, kurtlar, kuzular bir şeyler gelir
Gelin.
Ya
ya.
Ben Banu ben gelenin ümmüğünü sıkar atarım.
onları, onları. Ha canım. Ah.
Aa, tabii ki canım.
Şimdi gelin.
Bülent, Bülent Hanım.
Bence şey, Faik abim tulumba göbeğinle onları böyle.
Ay, Faik.
Gel. Ver elim ver.
Hayatım gel Bülent Hanım yılan.
Gel. Banu gel.
Yıl, Bülent Hanım yılan, ay yılan zehirlendi hayatım.
<laughs> Tulumba göbeğinle o yılanları, böcekleri. Faik abim ne yapar biliyor musun?
Banucuğum gel. Ver elim ver.
Oh my God yani.
Elim ver Banucuğum.
Ay
Ama şunu önce bir...
Ver.
tut tut
Ver bavulu.
Ah ah.
yuvarlanmayalım bir de şuradan.
Kamp yapmaya karar verdik. Onda da dedik ki ya off günümüz, rahatız. Burada dedik bir kamp yapalım. Bir keyifli geçirelim dedik.
Ay nasıl çıkacağız?
Safiye yürüsene ya.
Dur dur. Ay bismillah.
Dur Allah korusun burada
Ah.
Allah Allah ya.
düşsek.
Şuraya bak.
E nereden çıkacağız? Biz buradan çıkamayız.
Çıkarız çıkar. Çıkarız.
Yok, buradan çıkamayız.
Çıkarız.
Kesinlikle. Ay ne var ya, şuradan düz yoldan girelim.
Safiye.
Ah.
Sen
Yok ya vallahi ben çıkamam.
bak o ağacı tut.
Hah.
Tut o ağacı.
Ay dur.
Çık.
Her taraf kök salmış.
Dur.
Hah.
Allah Allah. Ay.
Hah.
Her taraf kök salmış.
Hah.
Dur.
Aman kaç senelik kim bilir.
Çık çık.
Ay beni.
Safiye sen çık. Ben nasıl çıkacağım?
Aman aman.
Bu...
Dur şimdi sen vallahi hayatta Banu çıkamaz buralardan.
Hah. Şimdi ben ben varım, bavulum var, ne olacak?
Banucuğum ben seni çıkartacağım.
Kesinlikle.
Dur.
Ay.
Dur. Dur.
Ay böyle işimiz gücümüz. Vallahi Türkiye'leri bıraktık da geldik biz buralara.
Ne gel ama yani
Uh.
Dur.
Türkiye'miz gibi bir memleket yok ama
Safiye.
Efendim.
Vietnam'ı da beğendik ama yani.
Sen şu çak. Dur. Banu sen burada kımıldama.
Beğendik de yani.
Heh.
Her
Kımıldama Banu.
Tamam.
taraf şey.
Dur kımıldama.
Tamam.
Kımıldama.
Dağ taş.
Heh. Heh. <laughs>
Ay Banu şu an şart mıydı senin şu çantan buralarda?
Ya o içinde diş fırçam var.
Ya burada da su
Pijamam var.
Diş fırçam var.
var, çeşme var. Dişi
Nasıl?
Ya buluruz buluruz.
fırçalayacaksın ha.
Ben dur kaldırmayayım. Anam kaldıramam bunu, ne var?
Dur tamam ben alırım oradan dur. Dur.
Kaldıramadım ben onu.
Dur.
Gel.
İçme suyundan fırçalarım.
Ay hayatta.
Ay.
Kaldıramazsın, o kendisi kaldırır.
Tut. Elimi tut.
Gel.
Ben onu kaldır, çekerim şimdi.
Sakın. Ben seni nasıl kaldırayım?
Dur. Bir dakika dur.
Aa.
Banucuğum dur ben seni alacağım şimdi. Dur.
Heh.
Çektiğimiz çileye bir bak.
Dur. Bir dakika dur.
Heh.
Banu bir dakika dur ben sağlam alayım ayağımı.
Heh. Dur.
Ver elini.
Hay.
Ben şunu verebilir miyim
Ver, ver.
Faik çok ağırdır o.
Faik abicim? Heh.
Ver.
Sen ben zannetme onu.
Ver elim ver.
Ya kendinle karıştırıyorsun Safiye'm.
Ben zannetme.
Malum merhum ya, yapma böyle.
Ya Safiye ikizlerine.
Hayır, ona kendini sıkıya alsın demek istiyorum seni taşırken.
Aha.
Yanlış anlama Banucuğum. Yani yani.
Anlar mıyım bebeğim, ben zaten doksan altmış doksanım.
Yoksa onun için dedim zaten.
Dur dur bir dakika.
Filmlerdeki Banu Alkan tabii.
Ah,
<laughs>
Bir.
Allah nazardan, Allah nazarlardan saklasın.
Ver Banu ver. Bir dakika Banucuğum elim ver.
Dur ben çıkarım.
Çıkamazsın Banu elim ver.
Maşallah.
Çıkarım aşkım, çıkarım.
Banucuğum bak ben seni düşürmem. Banucuğum ver.
Ben ben çıkarım.
Hadi bakalım. Aa, beni aa siklet görüyorlar.
Peki çık hadi. Elimi atarsan yuvarlan elimi atarsan ne alır?
Bırak kendisi çıksın o zaman.
Al.
Nasıl çıkacakmış hadi.
Heh.
Çıkacak. Al.
Heh.
Hadi gel.
Ya, al.
Bir dakika.
Adamcağız sana iyilik yapmak istiyor.
Bir dakika.
Sen de öyle.
Bir dakika.
Yavaş. Ha, işte gördün mü?
Gözlüğü al Banu, gözlüğü unuttun orada.
Ah, gözlüğümü alabilirsin.
Gözlüğünü al.
Oh be, sonunda herkes kamp yapılacak tepeye ulaşıyor.
Ne diyor biliyor musun?
Sırf kemiktir yani o göz.
Ne diyor?
Ne diyor bakayım? Ha.
Heh.
Bavulun içinde diyor diş fırçam var diyor.
Hı.
Diş macunu. La burada su yok.
İçme suyum da var içinde.
Ha.
Evet.
Bak görüyor musun? Hazırlıklı mı geldin sen?
Evet yani.
Her tarafa gidiyorsun, lüks oteller, güzel yerler. Bir de doğal yaşayalım dedik. Ondan dolayı arkadaşlar da sağ olsun hem Safiye Hanım hem Banu Hanım uyumlu oldular orada.
Of yoruldum.
Ay ben çok yoruldum ya. Ay kaşıntım tuttu ya.
Gelin o zaman.
Ah.
Vallahi benim kaşıntı tuttu. Böcek mi ısırdı? Alerjim kabardı benim
Hay
Şuraya bak
biliyorsun.
Allah.
arkadaş, ben kamyonet gibi her şeyi yüklendim bak.
Ay.
Bir erkek sensin şimdi aramızda. Onun için yani
Hadi gel, böcek ısırdı beni.
Ne?
kamyon ol müsaadenle.
Böcek ısırdı, böcek.
Benim bu halimde her şey hiçbir şey ısınmadan
Isırdı.
Yani eğer ellerine sığmazsa tulumbaya da oturtururuz.
siz.
<laughs>
Bak.
Ay ya yanlış anlama Faik abicim.
Banu.
Şuraya,
Şaka yapıyorum bebeğim.
burada kampı kuralım.
Kuralım.
Bunu da kuralım.
Belim ağrımaya başladı.
Aa sen daha şimdiden oram ağrıdı bura. Ya Faik abicim
Belim ağrıdı tuttu. Ay bir böcek ısırdı beni.
Şimdi bak arkadaşlar.
Belim ağrıdı.
nerede ne zaman ne çabuk.
Hadi hadi ne yapacaksak yapalım Faik. Ben çok yoruldum artık ya, oturmak istiyorum ha. Yeminle oturmak istiyorum. Çok fena oldum hadi.
Tamam, sen niye çadırı kimde kuracağız biz?
Çadır artık ikiniz kurun Banu'yla.
Yani
Bu çadırı kuralım. Sen de otur Banu Hanım oraya. Otur.
ben oturmam, ben yardım ederim, sen merak etme.
Tamam. Tamam o zaman çadırı açalım.
Ben Safiye gibi şey değilim.
Tamam. Çadırı açalım.
Aa, ne gibi yani?
Gel.
Benim gibi ne demek istedin sen?
Yani e, hemen yorulan değilim demek istedim.
Banu gel. Tut karşıma geç.
Arkadaşım sen neden, sen neden bebeğim her
Banu.
Sen var ya az değilsin.
şeye alınıyorsun?
Sen tatlı tatlı beni sokuyorsun biliyorsun değil mi?
Aşk olsun.
Banu.
Sen sen
Bak.
Hay ben şey diyecektim.
mağdur.
Yardım et diyorlar. Safiye Hanım ayrı bir havada. Banu Hanım ayrı bir havada. Yani hep böyle bayan konuşmalar.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.